Evet Kerem, bugün kursun kaçıncı günündeyiz?
dokuz, onuncu falan.
onuncu günündeyiz. Bir tane altı Plus'ımız geldi. Az önce de bir videosunu falan yapmıştık yine beraber.
Evet abi.
Wi-Fi'nin altından değerlerimizi almıştık. Şimdi bu cihazı bitti. Artık tamirimiz bitti. Hikayesini senden dinleyelim.
Cihaz bize Wi-Fi sorunu olarak geldi. Biz de e, Wi-Fi entegresini çıkarttık ve içini ölçtük.
Evet.
Ondan sonra içindeki ölçümler normal çıkınca biz de Wi-Fi'yi tekrar e, kapattık, yani üzerine entegreyi koyduk, yerine taktık.
Taktık. Evet, oturtturduk.
Ve Wi-Fi'nin kenarındaki e, şeyler, komponentler sorun vardı.
Komponentlarını
Biz de başka board'dan oradaki komponentleri düzelttik. Yani başka board'dan aldık, oraya taktık tekrar.
başka model board'dan aldık.
Evet, sonra e, deneme yapmak için taktığımızda cihazı ısınmaya başladı ve bir amper falan çekmeye başladı cihaz. Kısa devre olduğunu gördük. İşte kısa devrenin nerede olduğunu bulduk. Yani öncesinde işte bir ısı olarak baktığımızda dokunmatiğinde sorun olduğunu gördük.
Cihaz hem sıvı almış zamanında hem darbe almış.
Hem evet,
E, dokunmatikten de tamir görmüş.
tamir görmüş.
Dokunmatiğin yanındaki kapasitör e, yerinden düştü, düşecek haldeydi.
Evet.
Değil mi? Onu tamamladık, onu düzelttik ama yine dokunmatik problemi yaptı cihaz.
Öyleydi. Devam ediyordu.
Aslında dokunmatik çalışıyor ama cihaz çok yüksek çekiyordu. Onu da halledelim dedik. Ne yaptık? Dokunmatik entegremizi söktük. Dokunmatik entegremizin altında kırık vardı. Doğru mu? Ufacık çatlak vardı yolun gittiği.
Evet.
Dokunmatik entegremizi
Değiştirdik.
değiştirdik. Şu an akım değerlerimiz ne yaptı artık?
Normale döndü.
Normale döndü değil mi? bir amperleri vuruyordu cihaz. Ve dokunmatik tam güzel çalışmıyordu. Oturaklı çalışmıyordu. Şöyle, bu da Wi-Fi'miz. Wi-Fi.